Evet, benim canım cicim Wanwan'ıma geri döndük arkadaşlar. Bu kanalda en fazla Wanwan oynanacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Çünkü main'im Wanwan. Bir iki el başka A D C atmaya çalışayım dedim ama sıkıntı yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Fitlemiyorum fakat fitliyormuş gibi görünüyorum. <laughs>
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşımıza geleceklerin vay haline diyorum. Yanımda Estes var. Bir tane tank olsaydı Khufra veyahut da Franco gibi olmadı.
Ligin etek giydiğini hayal etsene.
Tig, Tig'e bile razıydım yani ama.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Eyvah eyvah, Kerry var. Karşımda da. Vur lan, vur vur vur.
Ha, keşke biraz daha uzun olsaydı.
İlk kan katledildin.
Öldüm, öldürüldüm.
Demiyorum.
Estes kuleyi şey yapmış olsaydı iyi olurdu en azından.
Can yakar. Asla ıskalamam.
Düşman katledildi.
<laughs> Hadi yakalasana. Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Estes de bana şey yapıyor. Kule ona bir kere dönse ölmeyeceğim ha.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
O Kerry normalde beni birebir de yer ama Allah'tan Estes var yanımda.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum adamın önünde dur işte, şeyi vuramasın ya. Bir de oynayacaksın ha.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Abi gir işte kulenin altına. Salak mısın ya?
Katledildin.
Abi hitlesene kanka. Kanka ne yapıyorsun? Bir tane hit ye.
Asla ıskalamam.
Allah'ın akıllısı ya. Sak bir tane hit yese ben ölmeyeceğim ya.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Zihnini kesildiğini hayal oklarım.
İki de iki. Bir düşmanı katlettin.
Söylenene değil, gerçeğe bakın. Ha, keşke biraz daha uzun olsaydım.
Neyse.
Oklarım can yakar.
Geri çekil. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Öleceğiz. Yardım et. Cambaz.
Seri katil. Seri katil. İki de iki. Geri çekil.
Şova başladık ya. Bu şimdi.
Buraya kadar.
Buradan biraz altın almam lazım.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Durdurulamıyor. Geri çekil. İki de iki.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Sağ ol cana.
Takımın bir kule yıktı.
Motor ettik aşağıya.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan. Saldır.
Rakipsiz. Düşman katledildi. İki de iki. Seri katil. Ulti hazır değil.
Ha, keşke biraz daha uzun olsaydım.
Takımın bir kule yıktı.
Evet. Bizim altı kuleyi hala açamamışlar lan.
Kana susamış.
Mevzuya bak.
Efsanevi.
Lan lan.
Takımın bir kule Toplan. yıktı.
Hiçbir yere varamazsın.
Düşman katledildi. İki de iki. Düşman katledildi.
Lan be.
Buraya kadar.
Ayakkabı almıyoruz ya, onun sıkıntısını yaşadık. Neyse şunu da çıktığımızda
Durdurulamıyor. Kana susamış. Rakip katledildi.
sağlam kasıldım ama ya. Rakip takım yenilgiyi kabul etti. G G.
Zafer!
M V P'yiz ya.